Bak havuçlar gitmiş. Bu havuçlar. Havuçlar gitmiş.
Evet, bunun adı neydi babacığım?
Bak. Tarçın.
Tarçının havuçları gitmiş. Evet, bakalım nereye gitmiş acaba? Yerde neler var yerde?
İzler.
İzleri mi takip etmiş?
Bak. Bak izler tatile evine gidiyormuş böyle böyle.
Ha, tarçının evine mi gidiyormuş acaba?
Tatile evine gidiyor.
Hmm.
Sonra olmuş.
Sonra ne olmuş babacığım? Kimle karşılaşmış? Ha bak, kimle karşılaşmış? Kim o?
Eşekle.
Peki eşeğe ne demiş?
Havuçlarımı sen aldın mı demiş.
Evet, havuçlarımı sen mi aldın demiş. Eşek ne demiş?
Almadım almadım demiş.
Evet, almadım almadım demiş. Sonra izleri takip etmeye devam etmiş. Kimle karşılaşmış?
Bakışla.
Evet, baykuşla. Peki
Hop hop bakışla karşılaşmış.
evet, hop hop baykuşla karşılaşmış. Peki hop hop baykuşa ne demiş? Ne demiş?
Havuçlarımı sen aldın demiş.
Hı. Peki baykuş ne demiş?
Sen yedin mi demiş.
Evet, baykuş ne demiş?
Ben yemedim, ben yemedim. Almadım demiş.
Evet. Sonra tavşan oradan gitmiş. Ve kimle karşılaşmış? Kim o?
Yalan mı?
Evet, yılan. Evet.
Havuçlarımı sen aldın mı demiş.
Evet.
Yedin mi demiş.
Evet, yılan ne demiş?
Yemedim ben. Aa, yemedim yemedim demiş.
Evet. Sonra oradan gitmiş tavşan. Bakmış ki bir sürü ayak izi var yerde. Değil mi?
Bu da yapısı.
Hı hı.
Bak bak bizde tarçının böyle evine gidiyormuş böyle buraya.
Tarçın öyle evine gidiyormuş. Bakalım, Allah Allah demiş, değil mi? Sonra ne olmuş? Tarçın eve gelmiş. Camdan bakmış. Ama evde kimse yokmuş.
Bunlar varmış.
Ama hepsi saklanmışlar, değil mi? Sonra kim gelmiş yanına?
Fare.
Fare ne demiş?
Havuçlarımı sen yedin mi demiş.
Peki fare ne demiş?
Ben yemedim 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 demiş.
Sonra fare demiş ki ona, gel demiş, ben havuçların yerini biliyorum demiş, değil mi?
Hı?
Sonra ne olmuş?
İyi ki doğdun. Tarçın demişler.
Evet, çünkü tarçının
Tarçın ne oldu burada demiş.
Evet. Tarçın neyi varmış çünkü?
Doğum günü.
Evet, doğum günü varmış. Ve arkadaşları Tarçın'a havuçlu pasta yapmışlar. Ve sonra hepsi ne yapmışlar pastayı babacığım?
Yemişler. Bak ayı da yemiş.
Nasıl yemiş? Evet. Hepsi yemişler.
Bir tane ayı kesmiş buradan ayırmış. Buradan yemiş.
Hı. Evet babacığım.
Bak kahve dökecek gibi.
Evet babacığım. Teşekkür ederiz babacığım.
Kahve dökmedi.
Evet babacığım, çok teşekkür ederiz. Çok güzel kitap okudun bize. Çok teşekkürler.
Bir tane de kitap okuyacağım baba.
Tamam babacığım. Gidip kitabını alabilirsin hangi kitabı istiyorsan.
Baba ben de size kitabını göstereceğim.
Tamam, arabaya da göster babacığım.
Ah, ben bunu çok seviyordum uyarken. Baba gece olarken böyle böyle pat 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 balon oynuyordum geceyken.
Evet babacığım.
Küçükken oynuyordum yani.
Hı hı.